Jantları açılış günü hayatımda harcadığım en iyi 3000 dolar oldu. Pardon, euro. Burada şimdi çekim yapıyoruz. Jantları tanıtacağız. Bu arada Ström Türkiye'nin distribütörü olduk. Buradan Ström'e de teşekkür ederiz. Thanks guys for your support and appreciate for your cooperation. İngilizce de döktürüyoruz arada ki böyle hani.
Karambolde 6 tane canlı yayın olsun.
<laughs>
Ağlayacak haberi yok.
Evet, bundan sonra off-road ve on-road jantlar için, Ström jantlar için bizle iletişime geçebilirsiniz. Ağustos'a kadar da %20 indirim var. Şimdi
Yeni dükkanın hayırlı olsun Doğuşcan. Burayı sana veriyorum.
güzel, hayırlı olsun. 8 tane jant aldık Ström'den. Farklı renklerle DS15 modelini aldık. Çünkü bence benim tarzıma en uygun olan ve drift arabalarında görünürlük olarak da pozitif duracak jantlardan bir tanesi bu. Jantları açacağız. Beraber bakalım. Eğer sizin de tercihiniz varsa hem jant modeli olarak hem de renk olarak bize yazabilirsiniz. Hangisi favoriniz? Bakalım beraber. Da Ström çok iyi paketleme yapmış. Ben hayatımda ilk defa sıfır jant açıyorum. Evet, Hyper Black var. Diğer rengi de açalım.
Geliyor gelmekte olan.
Aç, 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 aç,
Dın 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 dın
Den den den
aç.
dın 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 dın.
den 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 den. Tadam.
Nasıl?
Bayağı iyi.
Malkullah ya.
Başarılı.
Çok iyi.
Jantlar da hafif.
Aa, alacak içinden.
Yani çok ağır değil.
Sahne.
Abi elinden düşerse aslında video güzel izlenir, biliyor musun?
Elimden düşerse. <laughs> Bak şöyle de gel bir bakabiliriz. Böyle nasıl? Ulan bunun ETS'i çokmuş harbiden ha.
Bayağı iyiymiş ya.
Diyoruz ya oğlum.
Baksana olmuş da.
<laughs> Araba şey gibi olacak.
Öyle düşün.
Yalnız renk çok iyiymiş.
Yani rengi çok iyi.
Baksana.
Gam metal gibi ama değil.
Çok farklı bir renk ya.
E46 M3'ün jantları da böyle değişik renk yok. Bakayım ya.
Küfürleri koyma. Çok iyi.
Ben de arkadan küfür ediyorum şu an ya.
Oğlum biz buna 260 kaç lastik takacağız lan?
Jantın elbisesi bile var. Ula bu da beyaz. Evet, ön jantlar.
İleriden aldım.
Ström DS5.
S15.
DS15.
Bak o ön.
Bak şu o önler güzel duruyor.
Aynen.
Ama arkalar
Çok iyi ya.
Bak çok büyük.
En sevdiğim renk çıktı bana.
Oğlum çok iyi ya.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim.
Sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Baba bu ne ya?
Yalnız bunlar iyi. Yeşil kaplamaya da var ya ananı.
Aynen.
Öne beyazlar üf.
Bunu ben çalacağım abi.
Ekmalettin.
Bak İvan'a bak, gitti kendi jantını buldu gene ya.
Bunu ben benim arabaya koyacağım.
Aynen.
O kadar aradık
Opel.
Baba bu ne?
aradık bu buldu.
Opelcilere satalım bunu.
Abi bir gelsene, bir gel gel. Gel hele gel.
Evet evet, ışıkta bir git. Ulan yakıştı biliyor musun?
Sana bir şey diyeyim mi?
Baran 1500 ver sana da getir. <laughs>
Mermi olur bu, mermi bu arabaya var ya.
Baran 4 tanesi 1500 euro. Hemen IBAN'a yolluyorsun.
Ya verme abi.
Abi ne yaptın abi? <laughs>
Can sponsor olmuyorsunuz mu abi bana?
Böyle olur mu?
Dedim yokmuş gibi çek.
Tamam, tamam abi. Hadi bakalım.
Karate kit ya. Cilala parlat, cilala parlat tekelle.
Jantlar olsa olsa ne olur biliyor musun? Bizim araba olur.
<laughs> Buna <laughs> Burak hemen nasibi şeyde arada ayağına geldi değil mi?
Oğlum bu araba kadar geniş mi? Baksana.
<laughs>
Baksana geniş diye vesaire. Anca bunu olur.
Sen B plan Racing'i değiştir, Nasip Racing diye yap.
Vallahi. <laughs> Sen düşün oğlum, getirdin.
<laughs>
Allah razı olsun diyeceğiz. Yollayacağız seni. <laughs>
Ter döktük ter.
Bak.
<laughs>
Buyurun.
Süper oldu, süper. Süper oldu. Gerçekten harika oldu.
Doğuşcan Bey jantınız hazır, buyurun.
Üstüne binip gideceğiz şimdi. Şunu ver de temizleyelim ya abi.
Al canım.
Biraz şey, dişleri şey durdu sadece. Dışarıda durdu.
Bu kadar yap.
Aynen, beyaz giyme toz olur. Çok iyi oldu ya. Vallahi çok iyi oldu.
Çocuklar birbirini vurmaya başladı.
Gel öbürüne bakalım.
Hadi geç oraya, gene ikinciyi de getir hadi.
Parmağını çek, parmağını çek.
Bak oğlum bak, gri'nin asaleti.
Dur oğlum büyümüş bir sakatlanma dur.
Ne oldu lan?
Abi 1 metrekarede 8 kişiyiz ya.
Tamam oğlum gidiyoruz işte hadi.
Güzel oldu ama.
Hadi maşallah nazar değmesin.
Hadi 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 bir de.
Alkış.
Güzel günlerde kullanalım, gidelim. Kıbrıslılar birbirini gaza getiriyor işte.
Getirsinler.
Adalarında oynuyorlar. Bol şans.
Biz neye bakıyoruz Alican? Taksimetrenin çing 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 atışına.
Ne işler bize ne düşer.
Burak gidiyor, gazı veriyor. Abi siz yapın, uçakla yaparsınız, uçakla drift yaparsınız.
Yapın abi. Abi sen James Dean gibi adamsın.
Oğlum ben oraya gittiğim zaman kimseyle görüşmüyorum ki. Benim orada görüştüğüm adamlar belli başlı.
Burak gidiyor, gaz bitince gazı fulluyor, orada geri geliyor uçağa binip.
Benim öyle pilotlarla oturacak bir vaktim yok.
<laughs>
Ha bak onlar oradan gaza gelen mesela iki arkadaşımız daha var. Burada Türk plakalı yapacak onları. Ya 7 tane arabamız var sezon sonuna kadar. Fakir ölsün Alican, ne diyeyim?
Tabii ki.
Vallahi ya, vallahi.
Tabii canım, ne yapacaksın ya?
Hadi gidelim o zaman, yeter.
500 euroluk arabaları ya drift arabası yaptırıyorlar bana.
Nereye?
Drift'e.
Şimdi mi?
Şimdi hadi.
Hadi. Elinle bir kapat o zaman.
Biz kaçta geldik?
12'de.
Ne biçim bir medyacı bu?
Bir saattir lafım olur aramızda. Bak tellerin arasından konuşuyorsun bana ya.
Bir saatin lafı olur tabii ya. Bak şu jantları çek, lastikleri çek, sponsoru çek, sponsoru. Para bitti, para. Her şeyi harcadık, otomat gitti. Doğuş otomat teknolojileri.
Hayat motoru ben de <laughs> reklamı yapayım.
Abi benim jantlarım nerede?
Hangi jantların?
Benimkiler.
Oğlum olmuyormuş lastik, bijon aralıkları tutmadı. Bizimkine de olmadı.
Ciddi misin ya?
Japon'a göre getirmişiz onu.
Benimkine olur lan belki, bakalım diye.
Şu an şirket hattımdayım. Bir meşgul etmeyelim Mert Bey'i. Hemen döneceğim size.
Alican abi benim jantlar olmamış.
Olur ya.
Çözemez miyiz onu ya?
Çözeriz. Ercüment çözer.
Kankam. Kankam biz okeyiz.
Lastik Bey.
Para hazır, biz hazır, her şey hazır.
Spagetti. Pilot spagetti, lastik değişti. Bak. Bu normalde dişli. Bunun çıkan parçalar böyle oluyor.
Kankam öpüyorum. Kendine iyi bak.
Şu anda intercooler borusu yuvasından çıktı.
Kankam ben Kocaeli'ndeyim.
Onu yapmaya çalışıyorlar.
Biraz uzaklardayım.
Pilotumuz Doğuşcan Bey de olaya müdahale ediyor. Orada Murat Bey var.
Drift yapacaktık.
Bütün
Tamirat yapacağız.
Kayabilecek miyiz?
Kankam.
Vallahi bize kayan kaydı gibi bugün bitiyor gibi.
6 saattir buradayız. Baran çekime yeni başladı.
Ne uğraşacağım?
Tamir ettik. Son tura çıkıyor.
Alo.
Peşmerge tuning.
Alo.
Heval keleşi tak.
Merhaba.
Bu arada drift'e geldik. Hala mangizin peşinde.
Tamam olur abi. <laughs>
Sakal bir şeyler düşerse.
Bana bir ismini hatırlatır mısın ya da numarasını?
Abi
Bahtiyar.
Aha.
kanalın ismini Alican Parlak yapalım mı?
Hayır oğlum saçmalama.
Sen daha çok varsın bütün videoda.
Ben şu an, bana bir WhatsApp'tan yazı versen zahmet, ben şu an pistteyim, yarış aracımın içindeyim.
Ulan hep böyle çekiyor sonra hemen 3 saniye gözüküyorum.
Kasktayım, inince yarayım, olur mu?
Doğuş Bey, Doğuşcan Bey'i çekiyorsun.
Videolar sen olsan daha kolay biliyor musun? Çünkü senin daha çok görüntün var.
Tamam.
Şaka gibi.
Daha çok konuşuyorsun.
Sağ olasın.
Oğlum sen beni çekiyorsun, adamı çek. Ne yapayım ben? Onu da ben mi söyleyeceğim?
Ne yapayım, adam telefonla konuşuyor sürekli.
Oğlum ben hariç herkesi çekti, her şeyi çekti. Video yapacak ben yokum videoda.
Murat abi de çek. Murat abi de çek nakit.
<laughs>
Sponsor alacak oraya.
Ben gidiyorum.
Öz Sahra boxer'ları abi.
Ben İnşallah benzin var.
Hadi Doğuş'um. Bir güzel ayar ver.
Şimdi çek.
Ekran kilidi ya.
<laughs> Abi onu
Ekran. Ya gel şuraya gel.
Şunun Bluetooth'unu açsana.
rende olarak kullanıyor.
Bir kere falan taktık şu ana kadar.
Abi onu rende falan kullanıyor.
Bugün hiç adam akıllı antrenman yapamadım ha.
Bu işte ilk saat yaptı o.
Diyorum burada drift yaparken ben böyle duramam değil mi?
Şimdi şeye bağlı abi.
Durursun ya.
Şu teknik kontrol sürecini geçip arabaya bir tamam dersek, bir binip piste çıkarsam tamam olacak. Yine bir stres var çünkü son dakika hazırlandık. Yani normalde benim pilot olarak burada iyi muamele görmem, arabayla uğraşmamam falan lazım ama gene bak ellere bak. Bu işin fıtratı.
Emek emek. Arabanın hali niye böyle abi peki?
Araba Cuma saat 3.30'da body kit geldi.
Parça parça roman evleri gibi.
Uçakla getirdik Letonya'dan. Sponsorumuza sözümüz vardı. Biz de dedik ki sözümüzü düşürmeyelim yere. O yüzden hızlıca getirdik uçakla. Sağ olsun burada Erdem Küskün Unique Design çok katkısı oldu. İthalatların hızlı bitmesi konusunda bize yardımcı oldu. Bugün inşallah günlerdir sanayide verdiğimiz emeğin, gecelemenin karşılığını alıp iyi bir yerde bitirmeyi planlıyoruz. İyi bir yarış geçirmeyi planlıyoruz. Herkes için iyi, eğlenceli olsun, sorunsuz olsun. Önemli olan öncelikle sorunsuz olması.
Peki çok merak edilenlerden biri bu body kit bittikten sonra ne renk olacak bu araç? Karar verdiniz mi?
Söyleyelim mi? Sürpriz mi olsun? Yani birkaç kişiye söyledik ama biraz sürpriz olması da iyi olur. Damlacığım, En sondayım. Evet.
Baran düzgün tut, kayıyor.
Evet. Ben de seni bekliyorum ki antrenmana.
Yok, kontrol et, aynı yer mi? F harfi jantın ortasına mı geliyor? Bak bir Baran.
Bence yanlış bekliyorum. Geçen sefer de geri doğru gidiyordu. Ters bağladılar gene herhalde. Tehlike.
Diyoruz. Hata, problem.
Şu an aracın neyi var gibi görünüyor abi?
Problem.
Bırak kapat onu. Onun sesinden bir bok yapamıyor.
Kaldır biraz yukarı abi.
Bir tane buji var mı?
Lan dün de NGK'ya gittik. Yerine baktık. Sıralamada <laughs> oğlum ya hiç vallahi röportajı YouTube'a bir şey anlatasım yok.
Efendim?
Gene ne olursa olsun bak öyle böyle şu an müdahale ediliyor.
Anlatabilirsin.
Sıralama turuna çıkacaktık. Tam düzlükte bastık. Araba eski garajımızdan kontrolle gelen bujilerimiz.
Diyor hazırsa gelsin diyor. Aykut'la ikimizi alacağım diyor. Tamam, bakıyoruz hemen.
Geliyor, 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 geliyor.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Bin baba.
Geliyor.
Hazır mı?
Birazdan anlatacağım ne olduğunu, bakacağız şimdi abi.
Tabii. Benim araba bozuk.
Gelecek gibi.
Motor, şanzıman, debriyaj, turbo.
Kapıyı aç da.
Kapıyı tut.
Tam aracı bu yarışa güzel hazırlayacağız, eksik parçalarımız geliyor derken işte gönderici tarafından kaynaklanan gecikmelerden son gün yarıştan bir gün önce, yani cuma günü öğleden sonra geldi parçalarımız. Onu yani yetiştirelim diye 2 gün boyunca sanayide yattık kalktık. Geceledik, sabahladık. Pazar günü piste geldik büyük bir keyifle. Aracımızda aslında bugüne kadar bir mekanik arıza yoktu. Cumartesi gelip piste bıraktık arabayı. Pazar günü antrenman turuna çıktık. İşte çeşitli mekanik aksaklıklar baş gösterdi. Akabinde de sıralama turlarına yetiştirdik arabayı. Tam sıralama turlarında başladık. Yine birinci sıralama turunda bir mekanik arıza yüzünden yarışa dahil olamadık. Tabii çok üzüldük bu konuya çünkü geceler boyunca çalıştık, didindik. Hem bizi destekçilerimize mahcup olmak istemedik, hem sezonu kaçırmak istemedik. Çünkü bu sene çok hevesliyiz. Çok profesyonel yatırımlar yaptık arabaya. İyi donanımlar aldık. Fakat bu iş böyle, nerede kafanı çevirirsen o taraftan patlıyor. Mevlüt abi, sen de çok emek verdin. İki günümüz aslında biraz enteresan geçti. Çok da yorulduk, uykusuz da kaldık ama
Sana bir şey söyleyeyim. Bu sadece Türkiye'de olan bir olay değil yani. Ben kendim bile 6 tane motor yaktım. Daha hala da yakıyorum. Ama bir şekilde devam ediyor yani.
ya işin doğasında var bu, doğru ama sürdürülebilir olmak lazım. Daha fazla emek harcamak lazım. Ekip lazım. Kolay bir spor değil bu, aslında keyfi bir spor da değil. Dünyada çok geçerli olan bir spor.
Yine de elimizden geleni yapıyoruz. Destekçilerimize teşekkür ederiz. Talihsizlikler oluyor. Başımıza gelmeseydi daha mutlu olurduk. Ama sözlerimizi tutmaya çalıştık. En azından canlı yayınlarda, televizyonda yayınlandık. Bunlar da bir artı.
Buraya vardık, bitirdik arabayı.
Evet, arabayı getirdik. Araba pistteydi.
Yani sonunda yani.
Çok da beğenildi. Tamamen bitmese de yine beğenildi araba.
Eksikleri vardı.
Ağustos'ta İstanbul Park'ta bir yarış olacak. Oraya biraz daha iyi hazırlanmayı planlıyoruz. Şimdi bugün aracı yükleyeceğiz. Mekanik eksiklerini gidermek ve keşif için garaja yollayacağız. Karşımıza ne çıkacak bilmiyoruz. Ama izleyip göreceğiz. Yani şey üzüyor insanı. Ben şimdi işimden vakit ayırdım, evimden vakit ayırdım. Mevlüt abi zira Almanya'dan bindi geldi 2 gün için bu yarışa. İşte pazartesi sabah tekrar dönecek. Yani herkesin bir emeği var. İnsan istiyor ki bu emeklerin karşılığında biraz mutlu hissedebilmek, yaptığının karşılığını görebilmek. Dediğim gibi elimizde olmayan sebeplerden ötürü başımıza gelenler var. Mekanik bir spor. Bu işin içinde olanlar biliyor. Yapacak bir şey yok. Üzgünüz. Hedefimiz her zaman podyum, her zaman şampiyonluk. Her zaman iddiamız var ama bir dahaki yarışa daha iyi ve hazırlıklı olacağımızı düşünüyorum. Umarım bir daha aksilikle başımıza mekanik bir şey gelmez. Buradan DM Works ekibine de teşekkürler. Burada hemen gelip keşif için müdahale etmeye çalıştılar. Arızaları gidermeye çalıştılar. Onlara da teşekkür ederim. Adını unuttuğum, yardımcı olan, bu 2-3 günlük süreçte bize destek olan diğer arkadaşlarımıza da teşekkür ederim. Benim diyecek bir şeyim yok. Soracağım bir şey varsa. Üzgünüm yani. Daha fazla ne söyleyebilirim ki? Çok üzgünüm yani.
Bir dahaki yarışta görüşürüz.
Yani görüşürüz inşallah. Motoru açmak zorunda kaldık. Muhtemelen daha güçlü bir motor ve daha dayanıklı motor parçalarıyla yeniden birleştireceğiz. Aracımız 450 beygirdi. Muhtemelen 600-650 beygir civarında bir setup'la geri toplamayı planlıyoruz. Bakalım, belki motor değişikliğine gidebiliriz. Gitmeyebiliriz. Şu an için karar vermek doğru değil. Doğru yani, bu stres altında ve moral durumuyla doğru karar verebileceğimi düşünmüyorum. Seçenekleri değerlendireceğiz. Tavsiyeleri değerlendireceğiz. Amacımız sağlıklı bir arabaya sahip olabilmek, yarışabilmek, yarışa katılabilmek. Elimizden geleni yapacağız. Tribünden katıldık bugün. Sağlık olsun.